Ahilik sisteminin devamı niteliğindeki mesleki eğitime ve ahilik kültürüne verilen önemin artması gerektiğini vurgulayan TESK Genel Başkanı Bendevi Palandöken, kullanımların ve alışkanlıkların zamanla değişmesi nedeniyle zanaatkarlık, meslek edinme merakının da azaldığını dile getirdi. Palandöken, "Herkes çocuğunun beyaz yakalı olmasını ister fakat bir zanaat öğrenmek altın bilezik gibi ömür boyu hayat kurtarır. Ülkemizin her türlü meslekten vatandaşa ihtiyacı var. Esnaflık hem sosyal hem de ticari olarak ekonomimizin ve toplumumuzun olmazsa olmazıdır. Bakım, tamir, onarım yerine kullan-at, eskiyince değiştir gibi alışkanlıklar zanaatin azalmasına yol açıyor. Ticari hayattaki haksız rekabetler, büyük sermayenin kuralsızlıkları nedeniyle esnafımız zorluklar yaşıyor. Yüzyıllardır süregelen ahilik kültürümüz gücü ve dayanışması maalesef ticari hayattaki kuralsızlıklar nedeniyle azalıyor. Halbuki ahilik, esnaflık yalnızca ekonomik olarak değil, toplumun sosyal ve olmazsa olmaz bir zinciridir. bin dokuz yüz seksen altıdan bu yana kalfalık, ustalık ve usta öğretici belgeleri verilen mesleki eğitim merkezlerinde önceki yıllarda bu belgelere sahip kişilere kalan dersleri tamamlayarak mesleki ve teknik Anadolu Lisesi diploması verilmesi, mesleki eğitim için çok umut verici, sevindirici bir gelişme. Bu telafi eğitiminden yirmi bin ustamız diplomasını aldı. Yapılan çalışmadan dolayı Milli Eğitim Bakanlığı'na camiamız adına teşekkürlerimi iletiyorum. Bunun gibi gelişme ve yönlendirmelerin, yani mesleki eğitime verilen değerin daha fazla artmasını diliyoruz dedi.